Beni kimse görmedi.
Beni sevin. Biriniz, biriniz beni sevin. Anne, benim sana bir şey söylemem lazım.
Şimdi uyuyacağım ben kızım sonra tamam mı?
O da sağ olsun az kalsın.
Tamam sakın, sakın. Bana bunları anlatma. Git annenle konuş.
Niye kimse peşine düşmedi Karaca? Yoksa seni sevmiyorlar mı?
Kes sesini anne. Ağlayacaksan çık odanda ağla. Biz bu evde acımızı içimizde yaşarız. Ele göstermeyiz sen bunu bilmiyor musun?
Çok üşüyorum amca. Üşüyorum geçmiyor.
Geçecek kızım geçecek tamam.
Geçmeyecek. Biliyorum ben. Geçmeyecek.
Sıra bana ne zaman gelecek onu düşün.
Ne demiş Yılmaz babamız? Ben en azından katilimi tanıyorum. Fakat sen bir gün sevilmediğin bir yürekte kim vurduya gideceksin.